Adıyaman'ın Kahta ilçesinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil refüje çıkarak sinyalizasyon direğine çarptı. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı. Olay Kahta ilçe girişindeki kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Fatma Zehra Y'nin kullandığı otomobil, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce refüje, sonra da sinyalizasyon direğine çarptı.
Yakında.
Meydana gelen kazada sürücü yaralanırken olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralı genç kız olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavisi devam eden yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.